كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. İyi dinleyin burayı arkadaşlar. Kim bidat ehlinden buğz ederek yüz çevirirse, yani kalbiyle buğz edeceksin. Ya bu adam bidat ehli, ben bundan yüz çeviriyorum kardeşim. Buğz edeceksin ve yüz çevireceksin. Onun tarafına dahi bakmayacaksın. Onun sohbetlerine, resmine, cesmine, hiçbir şeyine bakmayacaksın. Uzak duracaksın. Bunu yaparsa Allah Celle Celaluhu onun kalbini korkulardan emin kılar. Hepimizin bugün kalbinde illaki bir korku var. İllaki. Kiminin para, kiminin işte dünyevi, kiminin uhrevi, ne olursa olsun. Bütün korkulardan emin kılar. Tabi en önemli korku, cehenneme mi gideceğiz acaba? Acaba Rabbim bizi affedecek mi? Acaba kurtulacağız mı korkusu? Bu en büyük korkumuz olması lazım. Eğer bir adamın en büyük korkusu bu değilse o adamın yatacak yeri yok zaten. Evet. Allah Celle Celaluhu onun kalbini emin kılar ve imanla doldurur. Oo. İmanla doldurur. Bidat ehline sert muamele edeni de en büyük korku gününde emin kılar. Bidat ehline sert muameleden ne demek? Sert olacaksın, net olacaksın, tavrın sert olacak. Adamı dövmek yok, onu söyledik. Adamı gördüğünde gel lan buraya demeyeceksin. Sert olacaksın. Net bakışlarından adam korkacak. Bidat ehli, ehli sünnetin bakışlarından korkacak. Öyle sert olacaksın. Net olacaksın. Konuşman, tavrın bu olacak. Ve hadis-i şerifin devamı, en büyük korku gününe emin kılar. En büyük korku günü ne zaman? Mahşer günü. Herkesin diz çökeceği gün. Herkes korkudan tir tir titreyecek. O gün emin kılar seni. Allah Celle Celaluhu. Bidat ehlini hakir ve zelil göreni de Allah Celle Celaluhu cennette derecesini 100 derece arttırır. Oo. Bidat ehli ne demek arkadaşlar ya? Ayet hadis inkarcısı. İslam'ı bozmaya çalışan, İslam'da yenilik çıkartan. Bidat ehline selam veren veya onu sevindirici bir şeyle karşılayan. Hayda. Bu bidat ehli, bu mealciler, aman ya Rabbi. Reformistler, tarihselciler. Kur'an-ı Kerim'i küçümsemiş olur. Bir adam Kur'an-ı Kerim'i küçümserse İslam dairesinde kalabilir mi? Kalamaz. Cehenneme yuvarlanır gider. Nerede geçiyor? Hatip. Şimdi arkadaşlar bu bidat ehliyle alakalı şu meseleyi konuşmamız lazım.
Hüseyin Çevik'in sosyal mecrada en çok tanınmasına sebep olan şeylerin en başına ne geliyor biliyor musunuz? Reddiyeler. Elhamdülillah. Sosyal mecraya ilk adım attığımız zamanlarda hep sıralı reddiye yapıyorduk. Zaten memlekette reddiye yapacak adam kalmadı elhamdülillah. Allah'ın sıradan temizledik. Yani yeni bir fikir sunarlarsa yani fikirlerini reddiye yapıyoruz ama isim olarak bidat ehlinin tamamına neredeyse %99.9'una elhamdülillah reddiye yaptık. Çoğu da ne diyor kardeşler mesela? Hocam işte şu reddiyenden tanıdık, bu reddiyenden tanıdık, işte şu reddiyeni gördük. O reddiyede ilk seni izledim. Elhamdülillah diyorum. Çok güzel bir şey. Ama birileri de çıkıyor. Her önüne gelen reddiye yapıyorsunuz da, bulduğunuzda reddiye yapıyorsunuz da. Bak bak. Her önüme gelen reddiye mi yapıyorum ben? Her önüme gelen reddiye yapsam bizim şu anda YouTube'da 35.000 sohbet olurdu. 3000 tane sohbet var. Toplasan reddiye sayısı 100, 150 falan. 100-150 tane reddiyemiz var. 3000 sohbetten. Hani her önüne gelen reddiye yapıyorduk biz? Elhamdülillah bu ülkede de reddiyenin başında kim geliyor? Cübbeli Ahmet Hocam geliyor. Allah ondan razı olsun. Amin. Amin. Şimdi Cübbeli Ahmet Hoca'ya da sataşıyorlar. İşte sen de işte herkese reddiye yapıyorsun, biraz ılımlı olsana. İşte şuna karşı biraz frenli olsana. Falanca hocaya karşı biraz. Cübbeli Hoca da çok abartıyor da işte Cübbeli Hoca işte tadını kaçırdı da bu kadar reddiye yapılır mı da. Ya en yakınlar bunu yapıyor biliyor musun arkadaşlar? Bunu maalesef bize de çok diyen oluyor. Ben kimseyi takmıyorum elhamdülillah. Cübbeli Hocam da takmıyordur. Yani niye takacak ki? Adam İslam'a zarar veriyor. Konuşacağız tabii. E bak ben söylüyorum, bunu bir daha söylüyorum. Ben Nurettin Yıldız'a burada reddiye yaptığımda arkadaşlar bana geldiler, dediler ki yorumlarda da çok geldiler. Ya diyor sen diyor Nurettin Yıldız'a reddiye yaptın ama Cübbeli Hoca diyor onun diyor reddiye videosunu kaldırdı. E dedim tamam sıkıntı yok. Cübbeli Hoca kaldırdıysa kendiyle alakalı bildiği bir şey vardır. Ama ben dedim o videoyu kaldırmayacağım. Nurettin Yıldız dedim ahvalleri ortada. Videoları parsel parsel duruyor ortada. Duruyor bütün videoları. Yaptığı, konuştuğu kelamlar duruyor ortada. Hangisine karşı ben böyle video yaptım ama kusura bakmayın bir yanlış yaptım dediği var. Yok. Cübbeli Hoca sonradan Nurettin reddi yaptı mı? Yaptı. Yani Mehmet Emin Yıldırım, Muhammed Emin Yıldırım. Ona biz de reddi yaptık. Cübbeli Hoca da reddi yaptı. Yapacak. Her gelen reddi yapıyorsunuz da memlekette diyor Müslüman bırakmadınız da. Biz memlekette Müslüman bırakmamazlık yapmıyoruz. Adamlar aleni şekilde ağızlarını açıyorlar, İslam'a saldırıyorlar. Ya bunlar sözde ehli sünnet hoca dedik senelerce. Ama bunların ağızlarından çıkan kelam kardeşim İslam'a zarar veriyor. Sözde siyer hocası, sözde bilmem ne hocası. Bakıyorsun ya bunun konuştuğunu mealci konuşmuyor ya. Bunun konuştuğunu mealci konuşmuyor.
Nurettin Yıldız sen diyorsun diyor işte Ebu Bekir diyor, Ömer diyor. Şimdi Nurettin Yıldız'ın en büyük sıkıntısı bu. Çok ya daha büyükleri var da neyse. Mesela Hazreti kelimesini çok kullanmıyor. Ebu Bekir diyor bir hurma dalı için ağzını bozdu. Ebu Bekir bir hurma dalı için ağzını bozdu diyor. Ya hiçbir şey demesen Hazreti Ebu Bekir dersin hitaben. Hiçbir şey demezsen. Hazreti Ebu Bekir malını canını Allah yoluna harcamış, bir hurma dalı için ağzını bozmuş. Ama diyor sen ne diyorsun? Hazreti Ebu Bekir'in diyor hayatını anlatırken hüngür hüngür ağladı. Sabaha kadar ağlasın. Bir önceki videosunda da Ebu Bekir ağzını bozdu dedi. Ebu Bekir tövbe estağfurullah askerlik arkadaşı mı? Ya diğerleri zaten saymıyoruz daha. O Serdar Tuncer'miş, Bekir Develi'ymiş, bilmem o Saliha Erdemler bilmem neler. Ya onlara da mı geldi? Onlar zaten bidat ehlinin afişini, reklamını yapanlar. Evet. Bunlar afiş yapıyor. Bidat ehlinin açıkça reklamını yapan adam bunlar. Bekir Develi, Serdar Tuncer, Saliha Erdim, bu insanlar. Bu adamlar YouTube kanal sahibi. Yani bu adamların hacılığı, hocalığı hiçbir şey yok. Ama bunları tutuyorlar, bunları kanallarına alıyorlar. Gel konuş. Gel sen konuş. Ya ne olacak, o da fikir. Biz bu adamları reddediyoruz. Bu adamları konuşuyoruz. Ondan sonra her önüne gelene kafasını Cübbeli Hoca da bilmem şöyle, Cübbeli Hoca böyle. Ha, Cübbeli Hoca kadar başınıza taş düşsün be. Amin ya. Allah Allah. Rabbim hocama da hayırlı uzun ömür versin. Amin. Amin. Evet. Ya ne diyeyim ben bunlara kardeşim? Ne dedik? Hadisi tek seferde tek parçada okuyorum. İyi dinleyin Allah'ın izniyle. İyi dinleyin arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kim bidat ehlinden buğz ederek yüz çevirirse Allah Celle Celaluhu onun kalbini korkulardan emin kılar ve imanla doldurur. Bidat ehline sert muamele edeni de, yani tavrıyla sert muamele edeni de en büyük korku gününde, yani mahşer günü onu bütün korkularından emin kılar. Bidat ehlini hakir ve zelil göreni de cennette 100 derece yükseltir. 100 derece cennette. Bidat ehline selam veren ve onu sevindirici şeylerle karşılayan Kur'an-ı Kerim'i küçümsemiş olur. Hey gidi hey. Yakma başını Müslüman. Bak cennet var. İlla ki reddi yapacağız. Her önümüze gelene reddi yapmıyoruz. Her İslam'a saldırana reddi yapıyoruz. Her bidat ehline reddi yapıyoruz. Evet. Ve buradan ehli sünnet hocaları da sesleniyorum. Etliye sütlüye karışmayan ehli sünnet hocalar. Reddiye yapmayan ehli sünnet hocalar. İsim vermeyen ehli sünnet hocalar. Aman dokunmayın ehli sünnet hocalar. Ya ismini vermeyelim, ondan bahsetmeyelim diyen ehli sünnet hocalar. Allah onlara akıl fikir versin. Amin.
Ehli sünnetsin eyvallah anladık da kardeşim bu adam da dini bozuyor. Konuşacaksın bu adam hakkında ya. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.